Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Düzce yerel basın olarak merkezde bulunan Deniz Mutfak Exclusive'deyiz. Ve yanımda işletme sahibi Feridun Bey var. Feridun Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Feridun Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Bizim sektöre girişimiz çocukluğumuzda, çıraklığımızda bir abimizin bize dükkanını hediye etmesiyle olmuştur. Aşağı yukarı bir 30 sene civarında oldu. 30 senedir de bu mesleğin içinde severek ve isteyerek yaptığımız bir meslektir.
Uzun yıllara dayanan zaten bir tecrübeniz var bu sektörde.
Evet.
Peki biraz işletmenizden bahsedecek olursak, dışarıdan buraya bir müşterimiz geldiğinde burada ne gibi hizmetler alabiliyor?
İlk önce müşterimiz geldiğinde bir samimiyetimiz var, bir aileymiş gibi davranıyoruz. Müşterinin yapacağı işlemi kendisine, özverisine dayanarak ne tarzda, ne şekilde istediğini bilgisayarda hep beraber tasarımı yapıp hep beraber bir çalışma yaparak yapıyoruz.
İster buradaki showroom'daki mutfağı beğenip alabiliyor değil mi? İsterse de kendi tarzı, çizimi varsa onu size gösterip ortak bir noktada buluşup.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Kendi istediği malzeme kalitesiyle, modeliyle, şekliyle aynısını birebir üretimini yapabiliyoruz.
Peki ne kadar sürüyor montaj süresi? Kişi buradan mutfağı beğendikten sonra onun evine mutfağın yapılması.
Normalde bu mutfağın yapımı 8-10 gün gibi bir zaman sürüyor ama müşterinin evine montajı ortalama maksimum 2 günde bitiyor komple. O da sıfırdan yapılırsa.
Ürünlerinizi nereden tedarik ediyorsunuz?
Ürünlerimizi iç piyasadan, kendi imalathanemiz var. İç piyasadan ürünlerin müşterinin isteğine ve renk seçimine göre iç piyasadan malzeme tedarik edip tabii işleme alıyoruz atölyemizde. Sonra müşteriye teslim ediyoruz.
Ürünlerin kalitesini nasıl sağlıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Karşı taraftaki müşterimizin isteği seçeneklerine göre istediği kalitedeki ürünleri iç piyasada temsil eden arkadaşlardan alıyoruz, işliyoruz, teslim ediyoruz.
Bu sektörde karşılıklı güven çok önemli biliyorsunuz. Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Bu güveni zaten müşterimiz kendi kendilerine sağlıyor. Çok uzun süredir bu işi yaptığımız için gününde malı teslim ediyoruz. Ve özellikle malı teslim ettikten sonra ufak tefek sorunlar çıktığı zaman sonraki hizmetimiz birebir ve çok hızlı bir şekilde oluyor ve ücretsiz oluyor. O yüzden müşterilerimiz güveni vardır.
Peki son zamanlarda en moda olan mutfak modelimiz hangi modelimiz?
Genelde şu arkamda gördüğünüz şu anda bu tür, yani gök mavisi, benim mavisi denilen bu tonlar, gri tonlar, bu tür tonlar şu anda çok daha talep gören ürünlerdir.
Başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz Feridun Bey. Profesyonel bir ekip de var. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Ortalama 10-12 kişilik bir ekibimiz var. Yani ekibimizde 20-25 senedir bizimle beraber bu işi yürüten kendi arkadaşlarımız var. Bir aile gibi olduğumuz ekip arkadaşlarla beraber hep beraber yürütüyoruz.
Çalışma saatlerimiz peki neler? Şirketimiz hangi saatler arasında açık?
Genel olarak bizim çalışma saatlerimiz sabah 9'da başlar, akşam 5-6 civarı işin durumuna, konumuna göre o saatlerde bitiririz.
Hafta sonları açık mı?
Pazar günleri kapalı.
Pazar günü haricinde diğer günler hizmet veriyoruz.
Evet.
Adres olarak tam olarak neredeyiz?
Adres olarak Cedidiye Mahallesi, Mimar Sinan Caddesi, No 71, Düzce.
İletişim numaranızı isterseniz buradan söyleyelim. İzleyicilerimiz de size ulaşabilsinler.
0380 524 75 48.
Instagram adresiniz nedir?
Düzce Deniz Mutfak.
Instagram'da Düzce Deniz Mutfak yazarak izleyicilerimiz de sizlere takip edip buradan sizlere ulaşabilirler. Peki son olarak da ben şu soruyu sormak istiyorum sizlere. Bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Bizim yerimizin sürekli kalıcı olduğu, mesela bizim şehir içinde bir yerimiz var. 23 senedir aynı yerdeyiz. Adresimiz hiç değişmemiş olması. Müşteri her geldiğinde her adresi bizi bulabiliyor aynı yerde.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İşimin uzmanıyım.